Açlıktan ölmeden hemen bir kahvaltı hazırlamam lazım kendime. Çok fazlasıyla acıktım. Normal peynirli bir omlet yapacağım ekmek üstüne. Bu burada erirken ben de bir yandan ekmeğimi hazırlayayım aslında. Şimdi hemen ekmeğimi ve böyle yan şeyleri hazırlayacağım.
Aslında pesto sos olsaydı çok daha güzel olurdu. Biraz fazla acı oldu sanırım bu da. Şimdi hemen yanına böyle bir iki aperatif bir şey daha koyacağım. Vallahi bugün böyle güzel bir kahvaltı edesim geldi. Zaten dün akşam pek bir şey yememiştim. Bunlar da beni akşam saat 7-8'e kadar tutar. Bu arada saat 1 olmuş. Yani bunları yemem normal bence.
팬입니다.
안녕하세요.
아,
너 왜 강의 나간다는 얘기 안 했어? 내가 잘할 수 있을지도 모르고. 그리고 선배 워낙 바쁘시잖아요.
오늘 첫 강.
어쨌든 알렸어야지 나한테. 알렸으면 내가 제대로.
다 가져가세요.
기 다 빨리면?
<laughs> 껍데기만 남아도 상관없어.
감사드려요. 자, 어쨌든 축하 축하. <laughs>
Ben evlenmeden önce de böyle çok karışık kahvaltı ederdim. Mesela yazında kışında böyle hani kahvaltıda meyve yerim. Yumurta yanında işte böyle mısır gevreği ya da işte yulaf lapasının yanında işte böyle melemen falan böyle ekmek üstüne koyarım. Annem hep şey der, kızım senin miden bulanmıyor mu? Bulanmıyor yani, hani eğer siz de böyle acı, tatlı, ekşi aynı anda yemeği seviyorsanız mutlaka kahvaltılarda da deneyin bunu. Mesela benim en sevdiğim, normalde et hiç sevmem ama en sevdiğim yemeklerden bir tanesi böyle erikli et yemeği böyle. Böyle ekşi bir tat oluyor. Hatta limonlu ballı tavuğa da bayılırım. Ki Serkan da çok sever gerçi onu. Yani böyle tatlı, ekşi, böyle acı falan böyle karıştırmayı çok seviyorum. Mutlaka siz de deneyin yani. Hatta bir ondan bir ondan alıp böyle mükemmel bir tat yakalayabilirsiniz. Turizm okumuştum ben üniversitede. Onun da verdiği aslında bir şey olabilir. Hani turizm sektörü. Yemek çeşitliliği çok fazla. Birçok öğrendiğim böyle hani birbirine yakışan tatları genelde orada öğrenmiştim ve gerçekten iyi ki diyorum. Çok mutluyum yani. Bu arada bir tane sehpa buldum. Ama boyu birazcık böyle kısa. Onu çok beğendim ama gene böyle yere oturmam falan gerekiyor herhalde. Yere otursam da şu mesafede kalıyor. Bu şekilde yemek yerken de belim aşırı ağrıyor. Çünkü eğilmem gerekiyor. Artık bilmiyorum, bir çaresine bakmam lazım ya. Ya da Serkan'a söyleyeceğim, birazcık o araştıracak. Ya da bir ara Ikea'ya gidip oradan da bakabilirim.
Şimdi renklileri yıkadım. Astım onları. Şunları daha böyle makineye atacağım. Koyu renkler kaldı sadece. Akşam da Serkan geldiği zaman onun kıyafetlerini de atacağım. Çünkü Serkan genelde koyu renk giyinmeyi seviyor. Hep zaten siyahtır tişörtleri. Ondan sonra pantolonları falan. Yani siyah, gri ve tonları yani. Şimdi bu siyahları da atayım. Akşam Serkan gelince çalıştırırım. Bu arada bende iki tane kirli sepeti var. Birisi banyoda duruyor, birisi giyinme odasında duruyor. Çünkü bir tane yetmiyor. Bu küçük olanı banyoya koyuyoruz. Yetiyor banyoda. Bu da işte giyinme odasında duruyor. Şimdi Serkan'a gelince bunu çalıştırırız. Şimdi akşam yemeğinin hazırlığına başladım. Çok güzel böyle sabah konuşmuştuk. Canım çekti. Böyle güzel ballı limonlu bir tavuk yapacağım. Şimdi ocağıma tenceremi aldım. Şöyle güzelce koyuyorum. Hiç yağ koymadan önce tavukları koyacağım. İşte suyunu salacaklar ve çekecekler. Daha sonra yağını koyacağım. Tencerem ısındı. Tavuklarımı koyuyorum. Şöyle tavuklarım suyunu saldılar ve çekmeye başladılar. Şimdi yağını ekleyeceğim. Şöyle yarım limondan birazcık fazla bir limonum var. Limonu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum ben. Şöyle içine birazcık tarhun ekleyeceğim. İsterseniz bunun içine krema da koyabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki. Şimdi suyu çekene kadar pişireceğim ben bunu. Bunun yanına yemek olarak yani böyle pilav falan yapmayacağım. Zaten şehriye çorbam vardı. Biraz da salata yaparım. Çorba, tavuk ve salata bence bize yeter gibime geliyor. Ama aslında bir tatlı yapsaydım keşke. Serkan tatlı istiyordu. Dur ben bir malzemelerime bakayım, bir de tatlı koyalım. Birazcık da içine şöyle bir tane patatesim vardı.
Şimdi bu sefer oldu işte. Şöyle elimde birazcık kavrulmuş kadayıf var. Birkaç tane de böyle kedi dili bisküvi kalmış. Geçenlerde tatlı yapmıştım. Şimdi şöyle kafama göre biraz uydurmasyon bir tatlı yapacağım. Yani muhallebi gibi olacak aslında. Çok fazla uydurmasyon değil yani. Muhallebi sadece işte süslemesini falan kafamdan yapacağım. Kremayla falan. Bir tane yumurta sarısı koydum. Hiç ölçülü yapmıyorum. Göz kararı birazcık süt ekliyorum. Zaten çok az yapacağım. Serkan'la bana yetsin yeterli. Şeker yetmezse tekrardan. Bunun aslında orijinal tarifini ben size yazarım. Ben ölçüsünden artık yapa yapa tadına falan baka baka tutturuyorum. İçine şöyle birazcık un aldım. Çok az un aldım hatta. Şöyle bir çay kaşığı kadar da nişasta ekliyorum. Evet, bayağı kaynamaya başladı. Şimdi altını kıstım iyice. Kıvam da aldı. Şöyle görünüyor. Bayağı da güzel. Bu da ikimize yeter zaten. Şimdi bunu şöyle birazcık azıcık kremam vardı benim. Dün kremalı makarna yapmıştım. Kremanın yarısını ona kullandım. Yarısını da şimdi buna böyle hızlı hızlı karıştırarak kremayı ekliyorum. Şimdi hemen şöyle kaselerimin içine bir tane kedi dilini bölüp koydum. Şöyle birazcık üzerlerine süt döküyorum. Yemek de pişmiş, inanılmaz güzel olmuş bu arada. Şöyle hemen birkaç tane çileğimi yıkadım. Şöyle çok özenmeden kenarlarına dizeceğim birazcık birkaç tane. Sırf renk olsun diye zaten üzerine koyacağım çilek. Tamamdır. Yeter yani bu da bize. Öyle canımız tatlı çekmiş diye o bir hevesimiz geçsin. Tamamdır. Yemeğimizi yedik. Şimdi tatlı ve çayımızı doldurduk. Tatlımızı aldık. Çayımızı doldurduk. Şimdi Aşk 101 açacağız. Kaçıncı bölümdeydik?
Hı?
Kaçıncı bölümdeydik?
5.
5. 3 bölümümüz kaldı. Onları da izleyeceğiz. Serkan Bey'i göstermiyorum çünkü daha öncesinde de söylemiştim. Kendisi nazara çok inanıyor ve korkuyor. <laughs> Nazar değer diye. Nazardan çok korkuyor. O yüzden göstermeyeceğim Serkan Bey'i. Hadi aşkım aç izleyelim şimdi şeyi. Tatlıyı da durun size göstereyim. Çok güzel olmuş. Böyle biraz da çikolata falan koydum. Sonrasında üstüne eridi, böyle içine doğru aktı. Hemen gösteriyorum. Ay, o kadar güzel duruyor ki böyle. Çikolata da böyle eridi ve aktı alta doğru birazcık. Çok güzel görünüyor. Şimdi bize afiyet olsun. Günaydın. Şimdi hemen üzerimi hızlıca giyindim. Serkan'ın yanına gideceğim. Hem de orada bir kargom vardı. Kargomu almam gerekiyor. Bugün günlerden cumartesi büyük bir ihtimalle dışarıda takılabiliriz ya da kargoyu alırız. Serkan'la bir çay kahve içip eve de dönebiliriz. Bu arada saat 11 demiştim değil mi? Kahvaltı etmedim dışarıda. İnşallah kahvaltı edebileceğim bir yer bulabilirim. Şimdi hemen çıkıyorum. Tek başıma kahvaltıya geldim. Kahvaltım da geliyor. Koska'ya geldim. Türksan'da Serkan'ın iş yeri buradaydı. Kargoyu aldım. Serkan'a bıraktım. Şimdi Türksan'dayım, Koska'dayım. Kahvaltı edeceğim. Kahvaltımı bekliyorum. Geldi bile. Çok tatlı şirin bir tabakta geldi bu arada kahvaltı. Şurada ekmek ve simitlerim var. Çaylarım da geliyor şimdi. Beğendim. Gözüm falan hep ıslandı. Kahvaltı ettim. Serkan'ın yanına geçecektim ama Serkan'ın yanına geçmeden önce burada bir uygun AVM var. Daha öncesinde sanırım çekmiştim. Şimdi işte oraya gittim, birazcık dolaştım. O kadar kalabalıktı ki böyle birkaç kare bir şeyler alayım dedim ama mümkün değil yani, mümkün değil. Böyle raflarda insan, böyle reyon aralarında iki kişi, hatta böyle arkalı önlü duruyor. Aradan böyle bir kişi geçmek için ekstradan yer istiyordu. Çok kalabalıktı ve aşırı bir indirim vardı. Böyle Paşabahçe'nin ürünleri 10 liraya 15 liraya falan düşmüştü. Güzel aksesuarlar da vardı ama dediğim gibi böyle alışveriş yapmayı istiyordum. Ama çok kalabalıktı. Hatta bir tane bir şey aldım. Bunu çok istiyordum. Bunu oradan aldım. Çok beğendim. Şu var ya şeyin, Paşabahçe'nin üçlü katlıklı böyle lokum, işte böyle mini kurabiye falan koymalık. Bunun üzerine 25 lira yazmışlar yukarıda ama kasada adam 15 lira dedi bana. Bu 15 liraydı bildiğiniz. Bir tane bunu aldım. Bir tane de neyse ya, eve gidince göstereyim. Şimdi hepsini de gazeteye sardılar ya. Onları da artık eve gidince göstereyim. Şimdi Serkanların iş yerindeyim. Bu arada saat kaç oldu? 4 var mıdır? Bir bakayım. Saat 3. Bir işte müşteri gelecekti. Onu bekliyordu. Geldim. Şimdi arabanın içinde oturuyorum ben de. Buradan artık beraber gideceğiz. Kargoyu falan da aldım. Serkan birkaç parça daha bir şey var dedi arabada ama herhalde bagaja koydu. Göremedim. Arka tarafta yoktu çünkü. Şimdi işte müşteri geldi. Onun gitmesini bekliyorum ki bir an önce çıkalım. Açlıktan Serkan <laughs> ölmek üzere çünkü daha kahvaltı bile yapmadı. Saat 3'te geçti. Bakalım artık buradan çıkınca ben çok yedim. Yani bilemiyorum. Ama eşlik ederim diye düşünüyorum Sekocuğuma.
Öyle şimdi işte bekliyorum. Çok kalabalıktı ya. Çok güzel şeyler vardı. Vallahi size göstermeyi çok istiyordum ama maalesef. Neyse akşam üstüne doğru boş olursa bir tane hasır büyük bir sepet beğendim. Onu zaten ben taşıyamazdım. Eğer Serkan gidip bakalım derse Serkan'la beraber gideriz. Hem o hasır sepeti de gösteririm, beğenirse alırız. Böyle içine havlu, battaniye, havlu ne ya? Battaniye falan koymak istiyordum böyle televizyonun yan tarafına, böyle hem de dekoratif güzel durur diye. Bakalım şimdi Sekocum çıksın. Bir bakalım artık neler yapacağız bugün. Sekocum geldi. Şimdi şeye gidiyoruz, göletin oraya. Orada çok güzel bir tavukçu vardı. Ve güzel bir yeni açılmıştı gerçi ya. İnşallah açılmışlardır. İşte göletin oralarda yemek yiyeceğiz. Eltim su <laughs> şeye yakın oturuyor göletin oraya. Oradan da kahveye onlara geçeceğiz. Akbatı'ya falan gittik. Karaca'ya falan girmek istiyordum. Bir alana bir bedava vardı.
Akbıtı ana baba günüydü.
Çok kalabalıktı ya. Girmemizle çıkmamız bir oldu yani. Şeyde Karaca'da bir alana bir bedava vardı. Bir fincan görmüştüm internet sitesinde de, eğer onlarda da varsa işte fincan almayı istiyordum. Ama girmemize çıkmamız bir oldu. Şimdi evin oraya kadar gittik. <laughs> Oradan geri dönüyoruz. Yemek yiyecek Sekocum. Saat 5'i geçti ya. Çocuk daha kahvaltı etmedi ya. Hep patronun yüzünden. Neyse. Bakalım. Evet, dün kargoyu almıştım zaten. Söylemiştim size de. Dün akşam biraz fazla geçti biz eve geldiğimiz zaman. Serkan'ın abisine gitmiştik. Bugün de bir sünnet düğünü falan vardı. Oraya gittik geldik. Dışarıya çıkacağız. Çıkmadan önce şu aldıklarımı size göstereyim dedim. İnşallah bu sefer sorunsuz gelmiştir tripod. Bu sefer farklı bir satıcıdan aldım. Satıcının yorumları daha iyiydi. Bunu da döndüre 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 <laughs> döndüre 172 santim oluyor. Bu böyle hani dolap temizliği falan yaparken işimi daha da çok kolaylaştıracak. Şurası çok hoşuma gitti benim. Böyle sabitleniyor mesela. Açısı falan değişiyor. Bunu çevirince açılıyor. Sıkınca hareket etmiyor. Böyle sabit kalıyor. Bir de dün Serkan'ın yanına gitmeden önce bir uygun AVM'ye uğramıştım. Dün bahsetmiştim size birazcık. Oradan aldıklarımı göstereceğim şimdi. Şunu göstermiş miydim bilmiyorum oradan. Şu Paşabahçe'nin katlı kurabiyeliğini aldım. Şöyle 3 katlı çok güzel tatlı bir kurabiyelik aldım. Bunun içine ben böyle lokum, işte draje falan koyarım diye düşündüm. Bu şeyde üstünde 25 lira yazıyordu ama kasada 15 lira geçti. 15 liraymış.
Yine bir tane Paşabahçe'nin, bu 10 liraymış şöyle. Bir tane de Paşabahçe'nin şöyle cam bir şeyini aldım. Buna yulaf falan koyarım diye düşündüm. Yulaf ya da işte cacık falan. Bir tane de bunu aldım. Şunlar 10 TL'ydi. İki tane bunlardan aldım. Ben bunların içine işte bitki çayı falan koyarım diye düşündüm. Böyle üst üste de koyarım. Hem güzel durur diyor kahve köşesinin oraya. İki tane de bunları aldım. Bunlar da 10 liraydı. Güzel. Kapakları falan da hoş. Kolay açılıp kapanıyor. Bir de hafif. Uygun AVM alışverişim de bunlardı. Şimdi bir şeyler hazırlayıp dışarı çıkacağız. Seko Bey agresif. Ay yüzüm parlıyor. Sahilde birazcık oturduk, piknik yaptık. Şimdi markete gideceğiz. Güzel bir market alışverişi yapmamız lazım. Orada birazcık çekerim. Artık aldıklarımızı da evde gösteririm. Ondan sonra da artık yavaş yavaş kapanışa doğru gideriz. Bir de aslında şuradaki kuaföre sorabilirim aslında ya. Saçlarımı boyatmak istiyorum da. Bir bakalım, bu geldiğim bir kuaför var sürekli. Oraya bir ara hafta içi gidip bakacağım. Randevuyla mı çalışıyorlar, ne yapıyorlar? Bir de nasıl benim saçıma oluyor mu acaba? Ombre istiyorum ya, saçlarım da çok ince telli. Acaba olur mu, yanar mı, dökülür mü, kırılır mı? Bir onu sorarım bir de hafta içi. Biz eve geldik. Market işi bugün yalan oldu çünkü saat geç oldu. Yani alışverişi yapıp şey yapamazdık. Marketler saat 9'da mı kapanıyordu? Yani saatte 8. Bir saatte bitiremezdik alışverişi. Dedik en iyisi eve gidelim yavaş yavaş. Instagram'da falan şey gördük. Bir tane dizi var böyle oyun şey herhalde Squid Game. Ona başlayalım dedik. Bir iki bölüm bakarız bugün. Beğenirsek devam ederiz. Beğenmezsek benim Kore dizilerim var yarım. Serkancığım da mecbur benimle beraber onları izler. Öyle. Saat zaten bu saatten sonra ne yaparız, hiç de bir şey yapmayız. Yavaş yavaş videoyu burada kapatalım. Destek olmak için lütfen abone olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.